Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte zengin fakir oynayacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Ah, çok fakirim. Karşıya yeni komşularımız taşınmış. Zırhımı giyip kılıncımı alıp bir merhaba demeye gitmeliyim. Ah, ah, çok fakirim. Evimde yemek bile yok. Oh. Bu kapı neden açılmıyor? Ah, kapım bile bozulmuş. Duvarları kırarak geçmeliyim. Ah, çok fakirim. Neyse, burası delik kalsın. Ah, zaten fakirim. Merhaba iyi komşu.
Merhaba.
Siz yeni mi taşındınız?
Evet.
Çok zenginsiniz de.
Evet.
Aa, peki. Bana biraz para verebilir misiniz?
Tamam. Gel.
Çok fakirim de. Evet, şu zenginden para alayım. Abi biraz para verir misin lütfen abi?
Tamam.
Abi tamam abi.
Hey, dur, dur, dur.
Efendim abi.
Atacağım, dur.
Hayır abi, ben alırım abi, gerek yok.
Hayır. Aa, cebime dokunma. Çabuk. Vururum bak.
Teşekkürler abi. Abi biraz diamond alıyorum.
Alma.
7 tane diamond. Ha ha ha. Abi tamam abi, vurma abi.
Çek, çek, çek evimden.
Abi vurma.
Çek git.
Abi zırh alayım lütfen abi. Adam kılıçını da ha ha ha. Aa, kaç kaç kaç. Aa, beni öldürecek. Ona karşılık vermeliyim. Aa, hemen zırhımı giy. Dur şunu şunu şunu. Ah. Aa, diamond kılıç çalmıştım senden. Ha ha ha. Tamam, barışalım mı?
Git, daha gelme evime. Çek git.
Ha ha ha. Diamond kılıcı da çaldım.
Abi bir daha.
Ha ha ha.
Bana bir daha gidersen seni öldürürüm.
Evet, kesin girmem.
Bir daha evime giremezsin.
Akşam olduğu zaman onun evini alttan tünel yapıp altından çalacağım. Ha ha. Ben de koyun öldüre durayım. Tahta kılıncımı kullanayım da bitsin. Sonra alırım diamond kılıncımı. Oh, yün et mis gibi. Müslümanlar domuz eti yemez. Biraz da şunu öldürelim. İnek. Oh. Akşama ziyafet var.
Tamam, gözüm var.
Evet. Şimdi o jacuzzi'sinde yüzerken ben alttan evine girip çalacağım. Ha ha ha. Of, yağmur da başladı. O jacuzzi'nde yağmurda yüzüyor.
Hey.
Ha ha ha. Şuradan başlayalım.
Hey pro oyuncu. Bana bir tane para vermen lazım. Çok fakir.
Üstümü kapatayım da beni görmesin. Evet, hala jacuzzi'nde. Beni fark etmemiş sanırım. Ama bunları kırmak çok zor olacağı için çapamı almalıyım.
Ev kapımızı
Hemen çapamı almalıyım.
bize.
Ama beni görmedi hala. Ha ha ha. Evden çapamı almayı unutmuşum.
Oturayım acaba? Oturayım, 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 oturayım. Hey komşu. Bak bu havuzda ne yapıyorsun?
Sana ne?
Ha. İyi, artık daha jacuzzi'de yüzeyim.
Aa, beni hala görmedi. Evet, şimdi çapamı alalım.
Aa, çok kadar yeter artık. Artık daha yüzemiyorum. Bugün artık
Evet. Şimdi bloklarım burada. Evet. Şimdi soyalım onu. Al al al, hepsini al. Of, mis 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 mis. İki tane 64'lük yeter de artar bana. Şu sırayı bitirmeliyim. Ha ha ha. Hemen. Artık ben de zengin olacağım. İnşaatçılara ev yaptıracağım. Ha ha, yaşasın zenginlik. Tamam, şunu da alalım. Hoppa, tamam. Şimdi biraz zümrüt çalalım.
Evet doldur doldur. Ne varsa doldur, ne varsa doldur.
Evet,
Evet, ne var ne yok. Bütün altınların her şeyini topladım. Şimdi aşağı inmeliyim. Beni görmeden hop. Tamam. Üstü de kapatalım. Ha ha ha. Kaçın.
Ben bu kadar yeter acıktım. Kendi evime gideyim.
Ha, eşyalarını fark edince. Evet.
Teyzemin kapısı oraya. Bence o gelmiştir, onları almaya.
Yerleştirelim. O şimdi beni aramaya gelir. O yüzden böyle kapatalım. Taşındığımı zannetsin.
Abi uyu. Sabah geleceğim.
Evet, biraz uyuyayım. Ah, nem, nem. Sabah oldu. Evet ama ben bu vicdan azabıyla duramam ki. Onun eşyalarını geri vereceğim. Of, ben böyle yaşayamam. O yüzden bütün eşyalarını ona vereceğim. Komşu merhaba, ben senin eşyalarını izinsiz aldım.
Tamam.
Sen bana iyilik yaptığın halde. O yüzden sana eşyalarını geri vereceğim.
Tamam, evime gel hadi.
Tamam. Ve senden çok özür dilerim.
Önemli değil, ben sana ev bulayım, evimde kalacaksın.
Gece burayı kapatmıştım.
Artık benim evimde yaşayacaksın. Söyleyeyim sana.
Aa, yaşasın, teşekkürler.
Önemli değil.
Aa, dur orayı kapatayım. Evet, eşyalarını geri koyarım ben. Sen merak etme, tamam mı?
Tamam.
Ay. Evet. Sana minnettarım komşu. Ve sen bana artık kardeşim de. Hadi gel biraz jacuzzi'nde yüzelim. Woo! Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videonun adı kardeşimle zengin fakir oynuyorumdu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.